Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem az malzemeli hem de kolay ve lezzetli dondurma kurabiyeleri yapacağız. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Bir karıştırma kabına 200 gram margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 su bardağı mısır nişastası veya buğday nişastası ve 1 su bardağı pudra şekeri alıp mikserle çırpalım. 4 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu ilave edip yoğuralım. Hamurumuz gördüğünüz gibi bu şekilde ele yapışmayacak bir kıvama gelmeli ve üzerine 1 çay bardağı damla çikolata da ekleyip biraz daha yoğuralım. Yoğurma işlemi bittikten sonra gördüğünüz gibi hamurdan dondurma kaşığı ile parçalar alıp elimizle bastırarak şekil verelim. Evet, kalıptan çıktığı zaman gördüğünüz gibi sanki bir top dondurma gibi bir görüntüsü olacaktır. Bu da sunum için çok güzel duruyor. O yüzden ben bu kurabiyeyi çok seviyorum. Bu işlemi hamurumuz bitene kadar tekrarlıyoruz. Dondurma kurabiyelerimizi yağlı kağıt serili fırın tepsisine yerleştirip önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık 20 dakika pişirelim. Gördüğünüz gibi piştikten sonra da bu şekilde oluyor. Biraz dinlendirdikten sonra servise hazır kurabiyelerimiz. Ben hemen sizlere kurabiyenin doku testini de yapayım. Gördüğünüz gibi harika bir kıvamı var. Tadı da bir o kadar lezzetli. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Tarifi denedikten sonra aşağıya yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.